Ki la hayra diyor. Böyle cemaatlere iştirak etmeyiniz. Nihayet oradan oturup da başka yere gidiniz. La hayra, menfaatu hayr yok. Fi kesirin min necahum. Onların cemaatlerinden, münacatından, konuşmalarından, necva, gizli konuşmalarından, açık konuşmalarından, içtimalarından hayır yok herkesin. Her cemaate iştirak etmeyin. İlla men emere bi sadakatin, meğer bir sadaka ile, bir hayır ile, bir ata ile mevzu ise, ev ma'rufin, yahut ameli ma'ruf, ahval-i ahkam-ı ilahiye, dinin kabul ettiği şeyler mevzu ve bahs ise, ev islahın beynen nas, yahut halkın arasında bir ıslaha sebep ise o meclislere giriniz. Baktın ki bir mecliste a'mar-ı saliha, ahkam-ı ilahiyeye muhalif bir şey yok. Onlardan bahsediliyor, sadakattan bahsediliyor, halkın arasındaki ıslahtan bahsediliyor. Ona devam ediniz. Onda hayır var. Eğer bunlar yok ise bu meclislerde hayır yok, devam etmeyiniz. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ اِبْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ, bir adam bunu dinlerse Kur'an-ı Azimüşşan'ın bu ayetleri, yani iştirak ettiği içtimalar ancak dini olan içtimalar, dinin aleyhinde olmayanlar olsa, İbtigâ merdâtillâhi, Allah'ın rızasını talep ederek bunu talep ederse, fesevfe nu'tihi ecren azîmâ, biz ona ecre azimi ihsan ederiz. Sevfe bundan sonra ki kıyamettir. Kıyam demek ki müminin sevap verecek sevap ebedidir. Ebedi olduğu için muvakkat dünyada yerleşmez. Onun için Allah ahirete ihsan eder. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ, her kim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bak Resul yalnız eliflamsız olursa her peygambere olur. Fakat Er-Resul dedi mi Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Kafirdi kamil. Ve men yuşâkikir Resule, kim ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme muhalefet ederse, min ba'di ma tebeyyene lehul huda, hidayet tebeyyün ettiği halde, Kur'an nazil olmuş, ahkam-ı ilahiye beyan edilmiş, hidayet meydana gelmiş, dalalet meydana gelmiş. Ondan sonra muhalefete başlarsa ve yettebi gayre sebilil müminine, müminlerin yolu olmayan yollara tabi olmak. Yani müminin yolu tahakkuk etmiş. Onu bırakır da başka yola getirir giderse nüvellihi ma tevella. Nüvellihi vereceğiz ona ma tevella, onun tevelli ettiği şeyi. Dünya umurunu vereceğiz ona. Dünyanın çünkü bir kıymeti yok nezd-i ilahide. Lev kânet lev tezinu dünya cenâha ba'udatin Ma şeribe minha kafirun şirbete ma. Eğer nezd-i ilahide dünyanın kıymeti bir sinek, sivrisineğin kanadı kadar olsaydı Allah Celle Celaluhu dünyada düşmanlarına bir yudum su vermez. Allah'ın dünyanın bir kıymeti yok çünkü muvakkat bir şeydir. Gelip geçicidir. Asıl kıymet ahirettedir. İşte bu yolu intikab etmeyene nüvellihi ma tevella nüvellihi nusellithu ve nümekkinuhu, veririz ona ma tevella, onun istediğini. Dünyada mal da verir, servet de verir, memuriyet de verir, her şeyi verir. Lakin ve nudillihi ve nuslihi cehenneme. Ondan sonra ahirette de cehenneme atarız. Ve saat masira, ne fena bir masirdir cehennem. Dünyanın birkaç günleri için ebedi olan bir cehennem, bir azabı almak. İnnallâhe lâ yagfiru en yüşreke bihi. <coughs> Allah Celle Celaluhu azametinin büyüklüğünü beyan ediyor. Şirki kabul etmez. Kat'idir o. Ne şirke bir şefaat olur, ne kabul olur. Ne Kur'an şefaat eder, ne peygamber şefaat eder. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın kat'i olan emridir. Emrine karşı Resul-i Ekrem, Allah-u Teala'nın emrine karşı hiçbir veli, bir nebi kalkıp da ya Rabbi bu kafiri bana e, affet demez ki. Hatta sahabe-i kiram zamanında onların babaları için dua etmek istediler, ayet geldi men etti. Küfür üzerine gitmişler. Bir adamı ki biliyorsun küfür üzerine gitmiş. Buna dua etmek Allah rahmet etsin efendim. Ölüleri hayırlı beyan ediniz de Allah rahmet etsin. Bunlar Kur'an'a muhaliftir. Çünkü küfür üzerine giden insana ne rahmet-i ilahiye var, ne cennet var, ne de mağfiret var. E buna karşı efendim Allah rahmet etsin. Bu cehaletten başka bir şey değildir.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
<laughs> Elhamdülillah. <laughs> Elhamdülillah. La'anehullah. İşe gider. Evet. Ve men innallâhe lâ yagfiru en yüşreke bihi. Mağfiret etmez Allah bir insan Allah'a şerik koşarsa. Ve yagfiru mâ dûne zâlike. Şirkten başka hepsini affeder. Allah gafurur rahimdir. Hem de limen yeşâ'u istediğine. Ve men yüşrik billahi fekad dalle dalâlen ba'îdâ. Her kim ki Allah'a şerik koşarsa ba'id rahmet-i ilahiyeden çok uzun bir dalalete gider. Hulasa kanun-i ilahide budur. Allah merhameti gazabına sebkat etmiştir. Fakat iman esastır. İman olmadıktan sonra ne şefaat olur ne mağfiret olur. E o imansız gidene de Allah rahmet etsin demek o da hatadır, kusurdur.
İn yed'ûne min dûnihi illâ inâsen ve in yed'ûne illâ şeytânen merîden la'anehullah. İn yed'ûne min dûnihi, Allah'dan başka ibadet eden, yed'ûne ya abdûne. Neye ibadet ediyorlar? İlla inasen. Cahiliyet zamanında melekler Allah'ın kızlarıdır. Küfürdür tabii söylerler ya. Diyorlardır, ibadet ederlerdi. Yahut Lat ve Uzza kelimeleri müennestir, ona müennese kadınlara mi ibadet ederler? Sonra ve en yed'ûne illa şeytanen merîdâ la'anallah. Onların ibadetleri mel'un olan şeytanedir, başka bir şey değil. Şeytana ibadettir çünkü şeytanın ihvatıyla olur. Birisi birisini idlal ederse yine şeytanın ihvatıyla sebep olur. Şeytan idlal ediyor, musallat ediyor berikinin üzerine. Onlar şeytanın idlaliyle ibadet ediyorlar. La'anehullah. Ve kâle bu lanetle giriftar olduktan sonra Allah'a karşı başladı yalvarmaya. Dedi ya Rabbi, Adem Aleyhisselam'ın yüzünden beni bu lanete giriftar ettin. Madem ki Adem benim düşman, düşmanımdır, evlatları da bana öyle bir kuvvet ver ki ben düşmanlarıma galebe edeyim. Allah-u Teala şeytana gösteriyor malu serveti. İşte bu senin elinde. Bununla istediğini idrak edersin. Şeytan baktı efendim, güzel bu, kafi, güzel ama bana kafi değildir. Onların içinde kuvvetli insanlar olacak. Ondan sonra oyunları gösterdi. İşte bu oyunun envaları senin elinde alet, düşmanın olan Beni Adem'i idlal edersin. Buna da seviniyor ama efendim daha istiyorum kuvvet, daha fazla istiyorum. Çünkü onların içinde salih kimseler olur da dinlemez beni. Ondan sonra müskilatı gösteriyor, serhoşluk falan. Buna da hoşlanıyor. Fakat diyor efendim, bu da güzel, iyi bir vasıtadır benim için ama yine onların içinde bunu da dinlemeyenler olur. Bana öyle bir vasıta ver ki ben intikamımı hakkıyla alayım. Ondan sonra hanımların hilekarlığı, mekrini, oyunlarını, bugünkü oyunlar, o tiyatro, sinema ve evdeki olan halleri gösteriyor. Şeytan o vakit memnun olur diyor. El ane şimdi maksadıma eriştim. Ben bunlarla, bu oyunlarla, bu hanımlarla, bu servetlerle düşmanıma muvaffak olurum. Bunu Adem Aleyhisselam anlayınca dedi ya Rabbi, evladıma düşmana, evladımın düşmanlarına bu kadar silah verdim. E benim de evladıma da bir ihsan et. Demiş senin evlatlarına da bir günah yaparlarsa bir günah defteri amalına yazarım. Fakat bir iyilik yaparsa on tane yazarım.
yetmiş sene yazarım, bile hesap veririm. Ondan sonra demiş ya Rabbi daha lütfu keremini istiyorum. Demiş ki öyleyse tevbesini kabul ederim ta gargaraya kadar, yani kendinden ümidi kesinceye kadar bir kul halis bir niyetle tevbe ederse tevbesini kabul ederim. O şeytana verilen silaha mukabil de Adem'in aleyhisselamın evladına da bu silahı vermiş.
Yani son nefeste mi efendim?
Ümidi kesinceye kadar.
Gargara.
Bak mesela Firavun ümidi kesti denizde, olmadı.
Evet.
Bunun gibi.
Tamam.
Artık bakıyor ki hiçbir hile yok. E Allah diyor.
Öyle. İnni âmentu bi Rabbi Musa ve Harun.
Şimdi sekerat zamanında insan makamını görüyor.
Allah Allah.
Makamını gördükten sonra iman ederse gözünle inanmış olur, peygambere inanmış olmamış olur. İmanun bil gayb'tir bizde maksud. İmanun bil gayb, Allah'a, Kur'an'a, Resul-i Ekrem'e iman etmek görmeden. E, yerini gördükten sonra iman ederse o vakit gözünden iman etmiş, Allah'tan değildir. Aklinden hatta. İslamiyet'te alakası yok. Aklını ne hükmediyor, aklına tabi olur. O da tam bir iman değildir. İman bil gayb, iman olur. Diyor ki Cenab-ı Hakk'a karşı ve kâle le'ettehizenne min ibadike, ben senin kullarından alırım bir kısmı, nasiben bir miktarı, mefruza, maktu olan bir kısmı alırım cehenneme göndermek için. Ve le'udillennehum, onları doğru yoldan idlal ederim. Cenab-ı Hak'tan aldı ya emri.
Evet.
Artık o emin oldu, şimdi yapıyor. Onların çoklarını hak yolundan çeviririm. Ve le'ümenniyennehum, çok ömediler fikrine ömediler. Bunu yapacağım, bunu yapacağım. Öyle yapacak ki dimağında dünyadan başka hiçbir şey kalmaz, bu şekilde çeviririm. Ve le'amurennehum, senin emrine muhalif olan şeylere emrederim, sevk ederim. فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْاَنْعَامِ, en aşağı hayvanların kulaklarını kesmek, hayvanlara zahmet vermeyi de alıştırırım.
Evet.
وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ, emrederim Allah'ın halk ettiği mahlukatın halini tebdili değiştirmeye, halali harama, küfrü dalalete bunları yaptırırım. Bu şeytanın yapacağı programı.
Allah Allah.
وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا, Allah emrediyor. Bir insan şeytanı kendine dost ittihaz eder de onun sözünü dinlerse min dunillah fakat hasre husranen mübina, elbette mübin olan, zahir olan bir hasarete girer. Şeytan görünmüyor fakat etraf vasıtasıyla alaka olur, peyda olur.
Aklı Firavun zeki feylesuf Mevlana diyor. Firavun hem zekiydi hem akli başındaydı, Nemrut gibi değildi. Nemrut had, haddi zatında ahmak bir insan idi. Fakat Firavun ahmak değil, zekiydi. Akli de başındaydı. Ancak onun veziri olan Haman, Haman'a arkadaşlıkla dolayı bu felaketler başına geldi. Evet. Demek ki insan arkadaşından dolayı bu hale geliyor. Şeytan insanlara hulul eder, hululi telkinattır. Hulul eder de bir adam bir adamın içine girmez. Fakat onun, bak nasıl ki röntgen insanın içine giriyor, yaramadan giriyor, lekeyi görüyor. Aynı bu da böyle hulul ediyor ve kalbi dalalete çeviriyor. Hayırdan dalalete ziyade meyil getiriyor. Nasıl çeviriyor? Elinde değildir. Güzelliğini gösteriyor. Onu daha ziyade meylettiriyor, oraya gider. وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا. مُبِينًا. يَعِدُهُمْ. Şeytanın adeti budur. İnsanlara vaat eder tulu ömrü, ölümü hatırdan çıkarır. Eee yüz sene sonra gelip ne yapacaksın? Böyle yapıyor. Vaktiyle diyorlar, hikaye de yazdım. E, Boğaziçi'nin kenarında emekli ve mütekaid olan bir vezir, zengin, bir şey yapmak istemiş. Sahilhane, saray. Esbabı hazır etmiş, mühendisler gelmişler. Ağaçlar nereden gelmişse gelmiş. O vakit demiş ki mühendise, bu ağaçlar ne kadar devam eder? Adam da vezir olmuş, emekli olmuş, yüz yaşında. Demiş efendim bu, bu ateşleri fenniyle arkasını yakıyoruz, altını çürümez suda. Yüz sene tamir olmadan bu devam edecek. Eh demiş zarar yüz sene sonra biz yine tamir edeceğiz. Yüz yaşına girmiş, yüz senedir o devam etmiş, iki yüz sene sonra yine tamir edecek. Bak böyle idlal ediyor şeytan. Evet. Sen insan hayatında muhtaç olduğu yemeği varsa, oturacak yeri varsa, kimseden ziyanı yoksa, dünya servet budur. Kendi köşesinde oturup da Halık'ıyla meşgul olsa daha iyi değil mi? Yok, kafi değil. Ne kadar gelirse helem terati helmen mezid. Ne yapacak? Toplayıp toplayıp kabre gelir, hasret kalır. Ve daha hasretten başka da bir fenalık vardır. İnsan bir şerre sebep olursa, sebebiyet itibariyle ona da hassa çıkar. Bir hayre sebep olursa, sebebiyet itibariyle, mesela sebep oluyor da bir cami yapıyor, bir bina yapıyor. Öldükten sonra sebebiyeti dolayısıyla oradan sevabı vardır. O devam edinceye kadar. Bu mal-ı serveti fasık olan evlatlarına topluyor, yer. O gittikten sonra o evlat o mal-ı serveti rakide, kumarda filanda sarf ederse onun hali ne olur kabirde? Sebebiyet vermiş. O olmasaydı belki de olmazdı.
Allah Allah.
Onun için fazla, fazla talip olup da milyonları toplamakta lüzum yok. Hayatta ne lazımdır? Bir yemek, bir oturacak yer, bir de geçinmek. Bu kafi değil mi ya? Ama fazla olursa gelmesin demiyoruz, gelsin. Lakin hırs ile çalışmasın. Ben bu yanlış anlaşılmasın, çalışmayın da bunu yapın demek değildir. Bir insan bunu bulursa, tamam asli bulmuş. Fazla gelirse gelsin, hırsa lüzum yok. Haris olup da daha ziyade yapayım deme, kimseyi hakka tecavüz edeyim, onun hakkını yiyeyim, onun malını yiyeyim, ondan zarar edeyim. Bu olmasın. يَعِدُهُمْ وَيُمَنِّيهِمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ اِلَّا غُرُورًا. Şeytanın bu vaatleri hepsi de gurur vericidir. İnsanı mağrur eder, doğru yoldan çıkarmak için. Ölaike, bunlar böyle mağrur olanlar, şeytanın sözüne kanıp da mağrur olanlar, mevahum cehennem, kıyamette onları yeri cehennemdir. Ve la yecidûne anhâ mahîsâ. Ve la yecidûne bulmazlar anha cehennemden mahîsâ, bir sürü ayrılmak veya zahmet fasıle varmak ya hilas olmak. Bu ehli cehennem için. Kur'an'ın adetidir. Vaad-ı vaid birbirinin arkasından geliyor. Şimdi ehli cennet için de beyan ediyor. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Onlar ki Allah'a, Resulullah'a iman etmişler ve imanını a'mal-i saliha ile takviye ve tezhid, tezhid etmişler. Efendim tekrar olur ama zararı yok bazı tekrarın. İman nedir? Allah'a, Kur'an'a ve Resul-i Ekrem'e iman etmek. Bunlar tamam olduktan sonra günahlarla insan kafir olmaz. Yüz tane camiyi yıksa, yüz tane katil yapsa, yüz tane zina yapsa, fakat helal bile bilmeyerek.